Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Nurdağı ve İslahiye Sosyal Hizmet Binaları Tadilat ve Menfez Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize üç istekli teklif vermiştir. Birinci istekli Mehmet Ceylan, ikinci istekli Levent Marangoz, üçüncü istekli Kuyaş Yapı ve Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Birinci istekliden başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Mehmet Ceylan'ın teklifi yirmi dört milyon beş yüz doksan altı bin üç yüz yirmi altı Türk Lirası doksan beş kuruştur. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. İkinci istekli Levent Marangoz'un teklifini açıyoruz. Levent Marangoz'un teklifi yirmi altı milyon altı yüz altmış dört bin beş yüz Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü ve son istekli Kuyaş Yapı'nın teklifini açıyoruz. Üçüncü isteklinin teklifi yirmi altı milyon dört yüz seksen yedi bin yüz yirmi sekiz Türk Lirası on iki kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle üç isteklinin teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarımız yirmi dokuz milyon altı yüz seksen iki bin yüz doksan Türk Lirası üç kuruştur. İhaleye katılımınız için teşekkür ediyoruz.